Herkese merhabalar. Ben farmasi direktörü Makbule Akıllı. Bugün size çok güzel bir demo ile geldim. Hemen ürün demosuna başlıyorum. Öncelikle içerisine saçımdan kesmiş olduğum saç kıllarını atıyorum. Her ikisini de saç kılını koyduktan sonra bir tanesine kimyasal olan çamaşır suyunu ilave ediyorum. Bir diğerine de bizim WC temizleyicimizi ilave ediyorum. Her ikisini de ürünü koydum. Şimdi bir yarım saat bekletiyorum. Saçı hangisi eritecek daha sonra sizlerle de paylaşıyorum. Demonun sonucuna hep beraber bakıyoruz. Bir tanesine kimyasal koymuştuk. Karıştırıyorum. İçerisinde hiçbir şekilde koyduğumuz saç kılından eser kalmamış. Bakın. Bu da bizim WC temizleyicimiz. Saç olduğu gibi duruyor. Hiçbir şekilde saça zarar vermemiş. Şimdi düşünelim. Eğer ki bir deterjan saçı eritip yok edebiliyorsa bize verdiği, sağlığımıza verdiği zararı siz düşünün. Yorumu size bırakıyorum.